Arkadaşlar herkese günaydınlar. Umarım iyisiniz ve sizler için her şey yolundadır. Yeni bir video ile, hatta bu kanalın ilk alabalık videosu olacak. Sezonu açıyoruz. Umarım herkes için çok güzel bir sezon olur. Sevgili brom Fatih burada. Bugün eşlik edecek bana.
Günaydın.
Güzel çekimler yapacak aynı anda. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlara güzel görüntülerle paylaşacak. Umarım çok güzel balıklar alırız arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. Sezon başında böyle biraz zor oluyor ya. Havalar soğuk, sular soğuk.
Soğuk suda daha çok olmuyor mu balıklar genelde? Daha yüzeye çıkıyorlar diye duyduydum ben.
Biraz daha ısınması gerekiyor havaların ya. Şey, seslerden de çok şey etkileniyor.
Abi benim boş konuşmalarım senin canını sıkıyor yani. Senin balık tutmanı engelliyor.
Nasıl? Ya sen yeter ki konuş.
Ya da bir susalım şu güzel kuşlar konuşsun.
<laughs> Bir susalım, bir balık tutalım.
Aa, açılışta en azından bir tane de olsa tutmamız gerekecek. Tutamazsak ne yapacağız? Gidip pazardan alacağız bir tane.
Hanımlara <laughs> rezil olmamak için.
Oltaya takarım ben, şöyle salarım suya. Şu akar çok tatlıymış ya. Aa, şu akar çok tatlı diyorum. Aslında beyaz deneyebiliriz. Bir de beyaz deneyelim. İki numara beyaz. Kaç metre düşmüş suyun seviyesi baksana.
Güzel falan gibi bir şey olduydu ya. Belki o zamanlar o.
Ama ortalarda yine bir yirmi falan var. Bazı yerler bir yirmi var. <laughs> Adam bildiği spor yapıyor.
Black Widow gibiyim lan.
<laughs>
Oo, buralar bayağı
Şu aslında akıntının üst tarafına çıkmamız lazım. Şurası çok akıyor. İnanılmaz manzara. Bakar mısın şu tarafa?
Aa bak. Güneş de vurmaya başlayacak şimdi şurası ya.
Şu an tek eksiğimiz balık.
Güneş de vurmaya başladı.
Aa,
Şu an suyun içine o tam görüyorum ya.
karpuzu.
Her şeyi görüyorum şu anda.
Ha.
Gel senle bir deney yapalım.
Ne gibi?
Şimdi sen bu gözlükten daha önce kullandın mı hiç?
Denedim yani.
Denedin mi? Bir denemek ister misin?
Denedim.
Arkadaşlara izlenimlerini belki almak için düşünenler vardır.
Vay, vay can. Vay canına. Fiyatını söyle, belki bir daha düşünürler.
<laughs>
Fiyatı nedir? Ben kapitalist bir adamım.
Vallahi.
<laughs>
Nasıl?
Vallahi inanılmaz yani. Suyun dibi görünüyor ya. <laughs> Böyle kullan.
Atabilirsin, sorun yok. Dur ben şöyle biraz geri çekileyim de.
Şunu açıyoruz.
<laughs> Oltayı suya atma da. Oo şahane, süper. Sende var ya yalnız tam böyle bir balıkçı abi tipi var ya.
<laughs> Ta- takıldı herhalde.
Aldın mı? O değil de şimdi beni böyle çekerken bir suya düşsem.
Harika olmaz mı? <laughs> Şey ya, YouTuber'ler gibi yap işte ya. Suya suya düştüm. Oha falan. <laughs> Ölüyordum.
Adam, adam direkt kendine başlık çıkartıyor.
<laughs> He. Ölüyordum.
Az daha ölüyordum.
<laughs> He.
Hemen tıklanmalar geliyor.
He.
Biz tabii işte balık yakalıyoruz.
Gururumuzla YouTuber'ız. <laughs>
Gururumuz var. Oo, çok tatlı değil mi ama şurası?
Bakayım. Tatlıymış. Sizce de tatlı değil mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. <laughs> İyi güzel, sen tatlı tatlı geçtin de.
Sen geçemeyecek misin?
<clears throat> Zorlarım.
Geçersin bro ya orada. Bak şurası şey.
Ha yok, e, yok oradan olmaz.
Seni uçarak alalım. <laughs> Şu tarafa.
O özellik yok. Geçerim ya.
Evet, kendine güveni geldi. Yok bana malzeme çıksın diye uğraşıyorum ben. <laughs> Bir işte balıkçı olacağız bari.
<laughs> Malzeme çıksın istiyorum ben. <laughs> Kameraya suya gire, girebiliyor mu ya?
Yok girebiliyor, sorun yok. Sen düş de kameraya.
<laughs> Oldu canım. Şunu ah, ah, geç diyor bak ya.
Şuraya basabilirsin aslında ya. Biraz uzun bir adımla.
Bak ben buradayım.
Kendini ıslatma yalnız, su çok soğuk.
Şuraya bas diyor. <laughs> Neyse, çekimi durduruyorum.
Sen durdursan da ben çekiyorum. Bekliyorum seni.
Gidiyorum lan ben. <laughs> Dur ya.
Ya gelsene bro, gel şuradan ya.
Ya nereye geldi şu an?
Abi gel, ben ya taş getireyim istiyorsan sana.
Ben getireceğim.
Bak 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 bak. Adam kaçın kurası ya. Öyle benim <laughs> adam güvenmiyor bana.
YouTube camiasına meze mi yapacaksın beni? <laughs>
Eyvah.
E buradan sonra?
Tamam, oraya bastıktan sonra buraya atlarsın zaten.
Oldu can.
Şuraya atlarsın ya.
Nereye atlıyorum ya?
Buraya buraya.
Hasta mısın? Ha.
Tek, tek hamlede geç. Aslında onu biraz daha ileri koyacaktın.
Evet.
Aynen bro.
İnanıyor musun bana?
Hadi. <laughs> Sana inanıyorum. Bir.
<laughs> Çekiyor musun?
<laughs> Çekiyorum. Bir. İki.
Bir saniye dur.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Hadi. <laughs> Bir, iki. <laughs> Islanmadın değil mi? Ayağın...
Az bir şey ıslandı.
Ayağına girmedi ama değil mi?
Biraz gir ya suya, bir şey olmaz.
Girdi mi?
Ha ya ne yapabilirsin ki zaten? <laughs> Girdiyse de.
Abi yok, saçmalama ya. Ayağına su girdiyse hasta olursun falan.
Hasta olmuyor.
Sonra seni buradan hastaneye götüremem. Evet dostlar, balık alamadık. Yer değiştirdik. Şu an ilk atışımı yapacağım. Bir de şansımızı bu bölgede deneyeceğiz. Su çok soğuk arkadaşlar. Balıklar aktif değil.
Yakaladım. Yakaladım. Süper. Süper. Evet, müthiş. Harika boy. Bunu alıkoyacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yeri gelmişken takım bilgisini de vereyim arkadaşlar. Daiwa'nın SilverCreek kamışıyla ve makinesini kullanıyorum. on sekizlik misina kullanıyorum arkadaşlar ve direkt fır döndüğe bağlantıyı yapıyorum. Ben ip kullanmıyorum arkadaşlar alabalık avlarında. Gerçekten misina çok daha esnek olduğu için çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Evet, avımıza kaldığımız yerden devam ediyorum dostlar. Hava biraz ısındı. Balıklar daha da aktifleşir diye düşünüyorum. Tam molaya çıkmadan önce bir vuruş aldım. Bakalım günün geri kalanı nasıl geçecek. Sezon başı böyle biraz zor, sıkıntılı durum ama bir teselli ödülü aldık. İki tane balık kaçırdım. Bakalım, ümitliyim. En azından bir iki tane daha tutsam. Kısmet olursa o balıkları burada taze taze pişirip yemeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Bu arada balık aldığım sahteyi gösteririm. Şöyle tek kancalı kaşık arkadaşlar. Tanıtımını yapmıştım. Çok heyecanla bekliyordum kaşığı test etmeyi. Ve o testi bugün gerçekleştirdim ve ilk balığımı aldım. Gerçekten harika.
Ah be. Evet arkadaşlar. Günün sonuna geldik. Bu balığı da ziyan etmeyeceğiz. Dört tane vuruş aldım. Maalesef sadece bir tanesini alabildik. Çok uğraştık ama her zaman balıkta istediğimiz gibi olmuyor. Bu balığı şimdi temizleyip kızartacağız. Şöyle tekrar gösterelim balığımızı. Doğal alabalık. Hatıralarda kalsın. Ben bu tadına bakmış olurum ya.
Bunu da şeye koy, özel.
Şu.
Önce tokatla. <laughs>
Hmm. Oo.
Yüzündeki mutluluk ifadesini görüyorsunuz.
Bak gerçekten diyorum bak. Şaka yapmıyorum bak. Bak lütfen şu balığı ye. Ben seni çekeceğim şimdi. O yüzündeki mutluluğu görmek istiyorum. <laughs>
Başarılı bir bak. Tek balık olduğu için belki o <laughs> lezzet ondan geliyordur. <laughs>